Evet, yaklaşık 4 yıl önce almış olduğumuz su arıtma cihazıyla alakalı Gök&Ay Su Arıtma Gökçe Bey'den almış olduğumuz üründen ve Gökçe Bey'in teknik desteğinden dolayı %100 konfor sağlamış bulunuyoruz. Bununla alakalı Gökçe Bey'e teşekkür ediyoruz. Ayrıca bir de kombimize Gökçe Bey'in tavsiyesiyle taktırmış olduğumuz manyetik filtre ürünü var. Bu üründe de daha önce peteklerimizin ısınma sorunu olmakla birlikte şu anda bu cihazdan sonra bu ısıtma sorununu %100 ortadan kaldırdığını da görmüş bulunuyoruz. Ve 7/24 teknik destek noktasında Gökçe Bey'e bize vermiş olduğu hizmetten dolayı çok teşekkür ediyoruz.